Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi telefonların markasına göre ses kalitesi değişiyor. Tabii ki akıllı saatlerin de markasına ve modeline göre hoparlör kalitesinde değişiklik olabiliyor. Çok fazla soru gelmeye başladı. Abi işte bu saatin sesi nasıldır, ses kalitesi nasıldır ve benzeri gibi. Bugün Hello Watch 3 akıllı saatimizin ses kalitesini test edeceğiz. Bakalım sonuç nasıl olacak? Evet. Şimdi kullanmış olduğumuz uygulamayı açalım. Ses ölçer. Uygulamamızı açtık ve müziğimizi başlatalım.
Yallah maziye yallah, yola çıktık bismillah. Gayesi Allah olan, yolda kalmaz iznillah. Oy maşallah maşallah, yarenlere maşallah. Aşk ehliyle hasbihal, nasip olur inşallah. Allah Allah Allah. Seni beni aldım, dağa taşa sardım, yara oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada. Bile bile kandım, aşkına daldım, alem başka sen başka. Pare pare yandım, kalbime aldım, ondan geldim ben aşka. Ölümden ne korkarsın, korkma ebedi varsın. Öyle bir
Durum bu şekilde arkadaşlar. Yaklaşık ortalama olarak 80 desibel bir ses seviyesine sahip. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.